Define Arkeoloji YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda da gerçekten definecileri ilgilendiren çok önemli konulardan bahsedeceğim. Özellikle dedektör kullanmaya yeni başlayacak olan arkadaşlarımız için kendi tecrübelerimizden tavsiyeler vereceğim. Uyduğunuz takdirde gezerken sahaya çıktığımız zaman aslında altta gömü olduğu halde biz dedektörümüzü iyi ayarlamadığımız için veya bu konuyla alakalı bilgiyi sahip olmadığımız için burada bir şey yok diye sadece gezip akşam eve dönmüş olmayacaksınız dediğimi dinlersiniz. Anlatabiliyor muyum? Tecrübelerdir, yaşanmıştır. Bu işleri bilenler de zaten yorumlardan yazarlar arkadaşlar ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Şimdi arkadaşlar videomuza istiyorsanız başlayalım. Videomuzun konusu arkadaşlar dedektör kullanmaya başlayacak olan yeni arkadaşlarımıza birkaç tavsiye, birkaç tecrübelerden aktarılan tavsiye olarak görün bunu. Eğer hali hazırda bir dedektörünüz yoksa mesela ve almayı düşünüyorsunuz. Burada anlatacaklarımı dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten 3-5 defa böyle araziye çıkmışsanız, tecrübe yaşayanlar varsa benim ne kadar doğru söylediğimi burada anlayacaklar. Tecrübeli arkadaşlar bu maddelere eklemek istedikleriniz varsa yorumlardan, videonun yorum kısmından yazın. Çekinmeyin. Herkesin bilgisi farklı olur çünkü. Hepimizi faydalanalım. Şunu en başından söyleyeyim arkadaşlar. Bu işe yeni başlamayı düşünüyorsanız önce çok istekli, çok azimli ve çok çalışkan olmak zorundasınız. Ne yapacağınız hiç önemli değil. İster define arayın, ister tektekçilik yapın, isterseniz de sahillerde altın, gümüş takı arayın. Hiç fark etmez. Hedefinizi belirleyin. Ne yapacağınıza karar verin arkadaşlar. Amacınıza uygun dedektörü satın alın. Tektekçilik yapacaksanız tek para dedektörü. Define arayacaksanız da define dedektörlerini araştırın. Dedektör almadan önce arkadaşlar çok iyi araştırma yapmalısınız. Bütçenize en uygun fiyat, performans ürününü bulmaya çalışın. Cihazları kullanan kişilerin yorumlarını dinleyin arkadaşlar. Unutmayın, en pahalı dedektör en iyi dedektör değildir. Böyle bir şey yoktur. Fazla para verdiğiniz zaman hiçbir şey daha iyi olmuyor. Tarihi iyi araştırın. Arama yapacağınız bölgede kimler hüküm sürmüş? Daha önce hangi kalıntılar bulunmuş? Bunları çok iyi araştırın. Dedektörü çeşitli metallerle test edin arkadaşlar. Metallere verdiği sinyalleri dinleyin. Farklı ayarlar deneyin. Böylece arazide işiniz kolaylaşacaktır. Deneme yapmaktan korkmayın. Elinizdeki dedektörü iyi tanıyın. Tüm ayarlarını, tepkilerini öğrenmeye çalışın. At binenin arkadaşlar kılıç kuşananındır. Bakın bunu unutmayın. Dedektörü ilk kullanmaya başladığınızda her sinyali değerlendirin. Böylece ne olmuş olur?
Dedektörün hangi metale ne tepki verdiğini öğrenmiş olursunuz. Bu da sizler için bir artıdır. Mükemmel bir güçtür. Eğer nokta hedefiniz yoksa veya işte çok çok böyle şanslı değilseniz hemen ilk aramada sonuca ulaşamayacağınızı aklınızdan çıkartmayın. Moraliniz bozulmasın. Bu çok normal bir durum arkadaşlar. Hayal kırıklığı yaşamayın. Kimse bize aceleden gelip de bulsunlar diye orada define bırakmamış. Moralinizi bozmayın. Zayıf sinyalleri atlamayın arkadaşlar. Zayıf sinyaller derinden gelebilir çünkü. Bir şey yok demeyin. Bu da kıymetli metal çıkmanı artırır. Bir sinyal aldığınızda mesela toprağın 3-5 santim üzerini kazıyın. Dedektörü tekrar tutun arkadaşlar. Çünkü çok atıklar çoğunlukla 5 santim yüzeylerde olur yani 5-10 santim. Bulduğunuz gazoz kapağı, çivi vesaire gibi böyle çöp atıklarını toplayın. İleride aynı yere tekrar geldiğinizde temiz arazide arama yapmak işinizi kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Hem de doğaya bu faydanız olacak. Metal ayrımını teyit etmek için mutlaka hedefin etrafında dönün. Örneğin mesela yönünüzü kuzeye dönükse bir de batıya veya doğuya dönüp başlığı sallayın. Farklı açılar metal ayrımını netleştiriyor çünkü. Özellikle yaz aylarında sabah veya gece serinliğinde arama yapmak dedektörün performansını artıracaktır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Elektronik aletler aşırı ısındığında performans kaybı yaşar. Her zaman bu böyledir. Telefonlar bile böyledir. Pil ısındığı zaman kapanır veya bir şeyler olur yani. Arama başlığını zemine paralel ve sabit mesafede sallamaya özen gösterin arkadaşlar. Aşağı yukarı yapmayın. Bulduklarınızı tarih ve konum bilgisiyle birlikte bir yere not edin. Düzenli olun, tertipli olun. Aynı yere tekrar geldiğinizde arkadaşlar size ipucu verecektir o kayıt ettikleriniz. Yeri geldiğinde uykusuz kalacağınızı, üşüyeceğinizi veya terleyeceğinizi, yorulacağınızı şimdiden bilin. Hazırlıklı olun. Kendinizi kolaya değil zora hazırlayın. Her işin bir zorluğu vardır. O yüzden hedefe odaklanın. Sonunda çok mutlu olacağınızı düşünün arkadaşlar ve o istikamette şaşmadan, yorulmadan, vazgeçmeden ilerleyin. Başarı arkadaşlar kararlılıktan geçer. Kararınızı yarın öbür gün ufak tefek zorluklar gördüğünüz zaman sabrınız tükenecekse, bu işi bırakacaksanız hiç başlamayın. Boşuna da masraf etmeyin. O yapacağınız masrafı çoluğunuza çocuğunuza verin. Gezsinler, tozsunlar, eğlensinler. Emin olun bu her şeyden daha iyidir. Ama diyorsanız ki ben bu işi yapacağım, sonuna kadar bütün zorluklara katlanacağım. Allah'ın izniyle nasibiniz varsa emeğinizin karşılığını da alacaksınız. Allah'a emanet olun. Şansınız açık olsun arkadaşlar.